Bırakmadınız, eksik olmayın. Çok teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Hayır ya. Bu hafta gitti.
Yani.
O sadece pazar günleri
Sen ben varım dedim.
Sen çekeceğin zaman beş yüz on dört yirmi üç. Bu ay yıldızın üstüne yerleştirilir mi? Ha? Yok, kumaşı yapışıyor. Polyester rahat yapışıyor.
Efendim, öncelikle Kahraman Polis Teşkilatımızı kuruluşunun yüz yetmiş sekizinci yılında burada yalnız bırakmayarak bizlerin yanında yer aldığınız için tüm katılımcılarımıza, protokolümüzün saygıdeğer üyelerine, gazilerime, derneğimizin, vakfımızın mensuplarına, kahraman silah arkadaşlarıma selam ve hürmetlerimi arz ederek hoş geldiniz diyorum. Tabii ki bu sene biraz yüreğimiz buruk ve e, deprem dolayısıyla biraz daha böyle sessiz ve sakin kutlamak adına e, biraz imtina etmeye çalışıyoruz bazı sözlerden ama yüreğimiz yanıyor, canımız yanıyor. Ölmüş olan insanlarımıza, vatandaşlarımıza rahmet diliyoruz. Kalanlara Cenab-ı Allah yar yardımcıları olsun diyoruz. Efendim, e, çileli bir meslek polislik ama yıl dönümlerinde de unutturmamaya çalışmamız lazım biz çalışanların. Sonra her şey bir gün gelip gittiğinde bayrağı da geride kalan kardeşlerimize hakkıyla teslim etmemiz lazım. Bunun için de olsa, biraz sönük de olsa burada sizlerin gelmesiyle şenlendik. Yüreğimizin burukluğu bir nebze de olsa telafi oldu. En nihayetinde şehitlerimizi minnetle, rahmetle, gazilerimizi, çalışanlarımızı teşekkürle anıyoruz. Her şey gönüllerince olsun. İnşallah nice yıllarında, nice yüz yetmiş sekiz yıllarda teşkilatımızın kuruluş yıldönümünü yine kutlamak nasip olsun. Devletimiz payidar, milletimiz bahtiyar olsun. Türk polisi çok yaşasın.
Evet. Abi, abi. Tamam. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.